Şu yüce dağların karı eridi, sel oldu gidelim bizim ellere. Yaylamızı lale sümbül bürüdü, gel oldu gidelim bizim ellere. Nazlı olur güzellerin iyisi, deli gönül güzellerin delisi. Gayri bizim elin kara çalısı, gül oldu gidelim bizim ellere. Karacaoğlan der ki gelir yazları, güzel kimden aldın sen bu nazları? Anamın babamın acı sözleri, bal oldu gidelim bizim ellere.
Bu güzel dizeler bu topraklarda yetişen Karacaoğlan'a aitti. Karacaoğlan'ın yurdu deyince Mut'u, Mut deyince de tek beldesi Göksu beldesi akla gelir. Karacaoğlan'dan Musa Eroğlu'na uzanan bir ozanlar manzumesidir Göksu beldesi. Maksat bu yurdu tanıtmaksa hiç Karacaoğlansız olur muydu? Biz de Musa Eroğlu'nun bağlaması eşliğinde Karacaoğlan'dan alınma bir ezgiyle başlıyoruz filmimize. Göksu beldesi. Nice alperenlerin at oynattığı, Karamanoğullarının yurt edindiği, kayısı ve eriğin kalbi Göksu. Çukurova'nın bağrında bir mücevher gibi parlayan Göksu beldesi, kültürler için, çağlar için bir mihenk taşı durumundadır. Adını aldığı gizemli Göksu Irmağı Vadisi, tüm güzellikleriyle kendini gösterir. Büyülü doğal güzelliklere hasret çeken yerli yabancı konukları, gezginleri bağrına basar. Göksuluların özenerek koruduğu ve geliştirdiği alabalık tesislerinde yetişen balığın özel bir önemi vardır. Yalnızca Göksu'nun değil, Türkiye'nin önde gelen sayılı alabalık yetiştirme tesislerinin başında yer alır. Bol sulak Göksu topraklarının çağlası, fasulyesi, mısırı, buğdayı, nohudu, zeytini, zeytinyağı, incir ve ayva reçelleri, kışlık için kurutulmuş eriği, inciri, kayısısı, patlıcanı ve biberi, yerel ürünleri ayrı bir övünç kaynağıdır. Göksu beldesi, Türkiye ve dünyanın en ender turfanda kayısı ve erik üreticisidir.
Müslüman Yörük aşiretlerine bir serhat yurdu, sahilden yaylaya göçler için konaklama merkezi olan Göksu beldesi, bugün de İç Anadolu topraklarıyla Çukurova topraklarının birleştiği kesişme noktasıdır. Daha aşağılarda Göksu'yu oluşturan iki koldan güneyde olanı Ermenek ilçesi, kuzeyde olanı da Karaman ili topraklarından alır gözünü. Göksu beldesi ise bu iki koldan kuzeyde olanının boyuna doğru kurulmuştur. Göksu beldesinin gelişimi belediyelik olduğu bin dokuz yüz doksan beş yılıyla başlar. Ama hizmet anlamında en önemli gelişimini Ahmet Gezer başkanlığındaki dönemde yakalar. Buluştuğu her toprakta bereket olur, sebze olur, buğday olur, meyve olur. Medeniyetleri çeker kendisine, adına şehirler kurulur, kültürler gelişir. Karacaoğlan'a ilham kaynağı olur, üzerine türküler yapılır. Kıyılarında sevgililer buluşur. Zaman gelir azar ve Alman İmparatoru Frederick Barbarossa'ya mezar olur. Bazen de adını verir bereketiyle coşturduğu topraklara. Tıpkı Mut ilçesine bağlı, seyrine doyum olmayan Göksu beldesi gibi. Yüzlerce yıl göçer hayatı yaşadıktan sonra suyun getirdiği bu bereketin tılsımına kapılan yörükler burada bu yemyeşil vadi içerisinde Evliya Çelebi'nin gümüş su diye tabir ettiği Göksu'nun çocukları oluverirler. Göksu beldesi gerek coğrafi yapısı ve gerekse stratejik konumu itibariyle ilk çağlardan beri vatan olmuş insanoğluna. Gün geldi ilk çağ insanını barındırdı mağaralarında, gün geldi Romalıların mitolojik tanrılarıyla mistikleştirdikleri yaşamlarına ev sahipliği yaptı. Hristiyanlık dönemini yaşadı Bizans kiliseleriyle, mabetleriyle, kaleleriyle. Orta Asya'dan kopup gelen Selçuklu Karamanoğullarına vatan oldu asırlarca. Ardından on beşinci yüzyılda Fatih'in fethiyle Osmanlı topraklarına katıldı. Kurtuluş Savaşı'nda cephelerde gördük kahramanlarını canla, başla düşmana karşı ve hiçbir zaman yenilmediler gelişmeye karşı savaşlarında. Çünkü onlar Göksu'nun çocuklarıydı.
Kravga'ydı belde olmadan önceki adı bu şirin beldenin. Kravga, dört bin yıl öncesinin üzerlerinden karların eksik olmadığı, doruklarındaki kentlere verilen isimdi. Türkçemize Doruk Kent olarak çevirebileceğimiz Kravga, Luvi halkının dilinden miras kalmıştır bizlere. Bazı kaynaklar, Kravga adından yola çıkarak buranın kuruluşunu Luvilere bağlar. Tarihin bize mirası olan Kravga, adı gibi güzel bir beldedir. Artık Göksu Irmağı'na adını veren Göktepe'nin doruklarından eteklerine inmiş olsa da yemyeşil örtüsü, çağlayan deresi, eksik olmayan kuş ve su sesleriyle betonlaşmış şehirlerimize nispet yaparcasına inatla doğallığını koruyor Kravga. Bir rivayete göre ise Şeyh Ali Semerkandi adlı din aliminin torunları da bu topraklara yerleşmişlerdi. Kravga, bin beş yüz tarihli kayıtlarda otuz hanelik bir köy olarak karşımıza çıkıyor. on yedinci yüzyılda yöreyi gezen Evliya Çelebi ise merkezi Kravga'da bulunan Sinanlı ilçesinin varlığından bahseder. on dokuzuncu yüzyıl kayıtları buranın verdiği göçler nedeniyle ilçelik durumunun bin sekiz yüz altmış dört yılına kadar devam ettiğini ve bu tarihte yapılan düzenleme ile nahiye olarak Ermenek ilçesine bağlandığını gösterir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Silifke'nin illiği lağvedilince Sinanlı nahiyesi de köy statüsüne düşürülerek Kravga adıyla Mut ilçesine bağlandı. Kravga, bin dokuz yüz doksan beş yılında Köprübaşı, Esen ve Bayır köyleriyle birleşerek Göksu Beldesi adı altında bugünkü idari yapısına kavuştu. Kravga Mahallesi on bir bin yedi yüz yirmi sekiz dönümlük yüz ölçümüne sahiptir. bin iki yüz otuz nüfusu ve iki yüz seksen üç hane sayısıyla Göksu Beldesi'nin en kalabalık mahallesi durumundadır. Göksu Irmağı'ndan itibaren geriye doğru gidilerek yükselen yamaç, düzlükler üzerine öbek öbek kurulan bahçeli ev kümelerinden meydana gelen mahallenin kayısı ve erik bahçeleriyle bütünleşen ormanlık alanları buraya ayrı bir güzellik verir. Eski kiliseden geriye kalmış bu kitabe, yalnızlığını duvarının bir parçası olduğu bu binayla paylaşıyor. Daha yükseklerdeki kale yıkıntısı ise beldeye hakim bir nokta seçmiş kendisine. Yaşlı nine binlerce yıllık bir geleneği sürdürme telaşında. Bir gayret çul dokuyor durmadan. Yüzlerce desen bu sayede hayat buluyor kilimlerde, heybelerde ve günlük yaşamımıza giriyor.
Batırığı, topalağı, sıkması, yahnisi ve açma ekmeği ayrıca saymaya gerek yok. Her evin önünde tutuşturulmuş bir ocak ve başında sıkma börek açan bir ev hanımına rastlamak mümkün elbette. Göksu halkı tamamen tabiattan elde ettiği ürünlerle zeytinini, zeytinyağını, turşusunu, reçelini kendisi yapar. Bu ürünlerin bir kısmı günlük tüketimde kullanıldığı gibi, bir kısmı da ev ekonomisine katkı sağlamak için pazarlarda satılır. Beldenin halk pazarı cumartesi günleri kurulur. Kravga mahallesinde kurulan bu halk pazarlarında yok yoktur. Çevre merkezlerinden gelen pazarcılar getirdikleri envai çeşit ürünü halka sunarken, burada yetişen ürünlerden de alarak başka yörelere götürürler. Belde genelinde yetiştirilen kavak ağacının önemli bir kısmı Kravga mahallesinde yetişir. Belediye hizmet binası, ilköğretim okulu ve sağlık ocağı gibi kurumların yer aldığı mahalle, aynı zamanda Göksu Beldesi çarşısını da bünyesinde taşır. Ana caddenin her iki yanına doğru sıralanan bakkal, kahvehane, lokanta, elektrikçi gibi gerekli birkaç esnaftan oluşan bu çarşı, belde halkının günlük ihtiyaçlarına cevap verir niteliktedir. Yıllık üç yüz ton üretim kapasitesine sahip alabalık tesisleri Kravga mahallesinde yer alır. Üretimde kullanılan kaynak suyunun kalitesi, ısı derecesi ve diğer klimatik özellikleri buranın balığının diğer merkezlerde de rağbet görmesini sağlamıştır. Burada üretilen alabalık, Konya'daki sanayi tesislerinde temizlenip paketlendikten sonra hem iç piyasaya hem de yurt dışına pazarlanmaktadır.
yirmi dokuz bin beş yüz kırk yedi dönümlük alan üzerine serpiştirilmiş, altmış dört hanede toplam üç yüz yetmiş altı nüfusa ev sahipliği yapan Esen Mahallesi, Kravga Mahallesi'nin güneyinde yer alır. Beldenin güney kesiminde bulunan ormanlık alanla iç içe girmiş erik ve kayısı bahçeleri buranın yüz ölçümüne katkı yapmıştır. Esen Mahallesi'nde yer alan bu köprü Karamanoğulları dönemine aittir. Tekeli Ahmet Hoca mezarı ise bu mahallenin sıkça ziyaret edilen yerlerinden birisidir. Bayır Mahallesi, belde topraklarını ikiye bölen Göksu Irmağı'nın kuzey-doğu yamacı boyuna doğru yirmi beş bin elli iki dönümlük alan üzerine kurulmuştur. Mahalledeki yapılaşma daha çok beldeyi Mut'a bağlayan karayolu boyuna doğru gelişme göstermiştir. yüz on yedi haneye sahip mahallenin toplam nüfusu altı yüz yetmiş üçtür. Beldenin jeolojik gelişiminde oluşan traverten kaya yapısı, buranın yeraltı zenginlikleri bakımından da önemli olduğunu göstermektedir. Son yıllarda özellikle dış mimaride kaplama malzemesi olarak kullanılan say taşı, Çukurova bölgesinde sadece burada çıkartılmaktadır. Yeni bir sektör olarak ortaya çıkan bu yeraltı zenginliğinin yanı sıra, traverten mermer üretimi sahası da Bayır Mahallesi sınırları içinde yer alır. Göksu beldesinin mimari açıdan